Uluslararası öğrenciler yani yabancı uyruklu öğrenciler için iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim yılı için Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından burs başvurusu başlamış durumda. Burs başvuru tarihleri yirmi Ekim otuz bir Ekim tarihleri arasında online olarak yapılacaktır. Burs başvurusu şu aşağıdaki söylediğim siteden online olarak formu doldurmanızla gerçekleşecektir. Başvuru yapabilecek yabancı uyruklu öğrencilerin doksan dokuz veya doksan sekizden başlayan yabancı kimlik numaralarını, yani on bir haneli yabancı kimlik numarası veya mavi kart numarasını temin etmiş olması lazım. Bu numaralar YÖKSİS'te kayıtlı olması lazım. Eğer de bu numaralar öğrenci işlerine vermediyseniz, YÖKSİS'e kaydettirmediyseniz sistem kabul etmeyebilir. Bunu öğrenci işleriyle birlikte gidip YÖKSİS'e kaydettirmeniz lazım. Başvurular dört aşamadan oluşuyor. Başvuru formu. Başvuru formunun ilk önce giriş ekranını dolduruyorsunuz. Giriş ekranında ad, soyad bilgilerini hepsini büyük harfle yazmanız lazım. Sisteme giriş yaptıktan sonra öğrencinin kimlik bilgileri, öğrencinin okul bilgileri, öğrencinin aile ve iletişim bilgileri ve başvuru onayı olmak üzere dört aşamadan oluşmaktadır. Yabancı uyruklu öğrenciler başvuru yaparken eğer de evli ise hani aile fert sayısına anne baba yerine eşini yazması lazım. Kardeş sayısı yerine de çocuklarını yazması lazım evli olan öğrenciler. Eğer de çocuğu yoksa veya kardeş yoksa orayı boş bırakmamak lazım. Sıfır yazıp geçmeniz lazım. Bununla ilgili bizim aşağıda bıraktığım linkten e, Alibaba Akademi'nin e, blog sayfasından da detaylı bilgiyi ve başvuru kılavuzunu okuyabilirsiniz. Başvuru aslında çok kolay. Tek bir e, formu doldurmakla gerçekleşiyor. Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak başvurular e, yirmi Ekim ve otuz bir Ekim arasında online olarak yapılıyor. Başvuru e, yapıp da kazanan öğrenciler için aylık burs miktarı bin iki yüz elli T L'dir. Yılda sekiz ay alacaksınız. Ee, başvurular e, şu anda devam ediyor. Diğer taraftan bir şey unuttum mu diye düşünüyorum. Heh, şeyi söyleyecektim. Başvurular için öncelik olarak Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından maddi durumu yetersiz olan veya e, anne veya babası vefat etmiş olan öğrencilere öncelik tanınmaktadır. Herkese başarılar diliyoruz.